Uzun bir süreden sonra tekrar size oya modeli göstermek için karşınızdayım. Şimdi size çiçek modelimi, yani papatya modelimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi model bu. Ben yani bitirme aşamasındayım. Şu an size son iki motifin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İnşallah yaparsınız. Ben beğendim. Kolay bir model. Siz de yapacağınızı zannediyorum. Evet, başlıyoruz. Şöyle bir tane lacivert. Bir tane de dış şu çerçevesi için beyaz bir ipimiz var. Az kırık beyaz. Şimdi ben şurada bir tane kök kiprik bırakmıştım arkadaşlar. Yani şu modelin kökünü. Şimdi onun üstünü, şu dibini yapacağım lacivertle. Yani modelimde 3 renk olduğu için gördüğünüz gibi bordo, ondan sonra değişik bir canlı kahve, bir de lacivert. Üstlerine beyaz çerçeve ip, kırık beyaz kullanıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi modelimize başlayalım. Önce bir bağlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimi bağladım. Şimdi tek tek bu kiprikleri dolduruyoruz. Şöyle. Umarım görüyorsunuz. Ben gözlükle işliyorum şu an. Gözlerim yakını pek seçmediği için. Tek tek arkadaşlar kiprik yapımını yapıyoruz. Üstünü yani. Ben bu kipriği yapayım arkadaşlar. Üzerine giderken tekrar görüşürüz. Şimdilik. Gördüğünüz gibi birinci sırayı gittim ve şuradaki arkadaşlar bak şu küçük zürafaya batıp bunu buraya sabitliyorum. Şöyle sabitledik arkadaşlar. Şimdi tekrar bir sıra daha gidiyoruz. Böyle 3 sıra olacak arkadaşlar. Her defasında gittiğimiz yerin uç kısmına zürafaya sabitleyeceğiz yaptığımız oyayı ki yamuk ya da kayma gibi bir durum olmasın. Umarım görüyorsunuzdur güzelce.
Bunu da sabitlemesini size göstereyim bir daha arkadaşlar. Unutmayın. Çünkü burası önemli. Yaptığınız oyanın duruşu daha güzel oluyor. Yani ütüleme yaptığınız zaman kolay ütüleme yaparsınız. Evet. Şöyle gördünüz. Şimdi ben bunu şuraya, yani 1, 2, 3. zürafaya sabitliyorum. Bakın. Siz de görürsünüz şimdi. Gördünüz mü? İşte bak, 2 sıra oldu. Şimdi tekrar dönüp şu sırayı gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 sırayı tamamladım. Buraya zürafaya sabitledim. Şimdi modelin şu aşamasını, yani şu kiprikleri yapacağız arkadaşlar. Birine yapacağız, bir tane atlayacağız, diğerine yapacağız. Birine atlayacağız, diğerine yapacağız. O şekil arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Şuraya hemen yanındakine önce bir sabitliyoruz. Şöyle güzelce. Gördünüz mü? Şimdi kiprik tutuyorum parmağımla. Yani iğne oyasını öğrendikten sonra kolay. Ben ilk önceleri biraz zorlanmıştım. Ama sonra elim alıştı. Elin alışınca da güzel oluyor. Bir de iğne oyası bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Bırakamıyorsun işleyince. Yani yazma bitmeden görüyorsunuz. Bak bir tane yaptım. Şimdi şunu atlayıp diğerine. Yani şuna geçiyorum. Aynı kipriği ona da yapıyorum arkadaşlar. Kiprikler bittiği zaman 5 tane kiprik olacak. 1, 2, 3, 4. Bir de şu sona 5 tane arkadaşlar. Hatırlatma yapayım. Şu alttaki kiprik yeşil olan 10 tane olacak arkadaşlar. 11 olursa bir tane fazla çıkıyor. Güzel durmuyor. Görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi şu an kipriklerim oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şimdi bunu buraya sabitliyoruz. Dipteki yeşil zürafaya. Ondan sonra şu beyaz iple çerçevesini yapıp modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Sabitleyip ipimi koparacağım. Şuradan şöyle biraz sıkarsak kolay olur. Gördüğünüz gibi. Şimdi beyaz ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz iple çerçevesini yapacağız. Şuradan şu mavinin şurada dibinde bir tane boşluk vardı ya, hani sabitlemiştik. Oraya bağlıyorum ipimi, beyaz ipimi. Şöyle. Şöyle arkaya alırsanız. Pardon, ben yanlış yaptım arkadaşlar. Bir dakika. Ters taraftan yapılacak. Çerçeveyi unutmayın. İyi tarafından değil, ters tarafından yapacaksınız her zaman. Şimdi şuradan bakın, şu köşeden.
Çerçeveyi tersten yaptığınız zaman el işi daha güzel, daha canlı duruyor. Yani ben de denedim daha önce. Bunu buraya sabitliyorum. Şöyle. Ondan sonra şu kipriklerin başına arkadaşlar gördüğünüz gibi batıyorum. Böyle batıyorum. Şimdi şu ortada bıraktığımız var ya, şu iki tane. Bunun birincisine değil, birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa arkadaşlar batıyoruz. Ve ipimizi birazcık geniş bırakıp sabitliyoruz. Bakın. Şimdi ikinciyi de yapacağım arkadaşlar. Bakın buradan tekrar kipriğimin başına battım. Diğerine, öbür diğerine. 3 tane kiprik yapmıştık. Şimdi tekrar birinci ip değil, ikinci, yani alttakinin ortasına batıyoruz. Tekrar şöyle. Bakın işte böyle. Gördünüz mü? Beyaz çerçeveyle çerçeveledik çiçeğimizi. Çiçeğimiz ortaya çıktı. Şimdi iyi yüzünü göstereyim size. Bakın. Bu yüzden daha hoş durmuş. Umarım siz de güzel yaparsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar başka videolarımla karşınızda olacağım. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.